Evet, artık gerçekten başlayabiliriz. Herkese selam. Bir sonraki videomuzda bu şekilde bir sohbet videosu olacak demiştim. Ve oldu gerçekten. Size çok uzun zamandır neleri sevdiğimden, neleri keşfettiğimden ve neler kullandığımdan bahsetmiyordum. Bu video öyle bir video olacak ama <sighs> çok hızlı konuştum, nefes nefese kaldım ya. Gerçekten yok böyle bir şey. Söze başlamadan önce size bir şey söylemek istiyorum. Bir önceki videomda biliyorsunuz sizinle aslında çok tereddüt ede ede de olsa okul durumumu paylaştım. Tereddüt etmemin nedeni aslında kendimi doğru ifade edemeyecek ve belki de beni bir şekilde yanlış anlayacak olmanızdı. Fakat öyle ya da böyle anlattım. Çok kısa ve birkaç özet cümleyle anlattım. Sonrasında arkadaşlar sizden o kadar fazla yorum, mesaj, mail aldım ki meğersem herkesin ne kadar kanayan yarası varmış bu okul konusunda. Ben bunu dile getirdikten sonra sizden de çok fazla yorum aldım bununla alakalı. İkinci sınıfta okulunu bırakıp farklı bir bölüme geçenler, istediği yeri tutturamayıp bir yıl, iki yıl daha hazırlananlar, bitirenler ama mutsuz olanlar ve sonradan tekrar farklı bir bölüme başlayanlar vesaire vesaire vesaire. O kadar fazla mesaj aldım ki artık hepsine cevap bile veremedim maalesef. Bir şekilde sizinle ortak şeyleri paylaşabiliyor olmak, bir şekilde azıcık da olsa size bu konuda ya da herhangi başka bir konuda cesaret verebiliyor olmak, bu durumları sadece sizin yaşamadığınızı hissettirmek ve bana bir hani feedback olarak sizin de aynı şeyi hissettirmeniz çok değerli, çok güzel bir duygu. Yani bayağı böyle 2-3 gündür bu şekilde mesajlar alıyorum. Bunun için size teşekkür etmek istedim. Yani benim bu kadar yakın görüp benimle böyle şeyleri paylaşabiliyor olmanız çok değerli bir şey. Lafı fazla uzatmadan, bu arada muhtemelen bu videom çok erkeklere hitap edecek bir video olmayacak. Ama evet, <laughs> geçen bu videoyu, yani bu tarz, bu konsepte bir videoyu geçen çektiğim Ocak'taydı yanılmıyorsam, yani böyle ocağın sonu falan. Demiştim ki bu aydan itibaren gerçekten her ay düzenli yapacağım. Mayıs'tayız arkadaşlar. Bravo Polina. Bravo, bravo, bir alkış lütfen. <laughs> Gerçekten bayağı düzenliyim. Böyle daha güzellik ve makyaj ürünlerinden başlamak istiyorum. Ayrı olarak bir günlük makyajım videosu çekmek istedim. Sonra baktım favorilerime topladığım şeyleri zaten ben 2-3 aydır non-stop her gün kullanıyorum. Yani aslında bu video hem günlük makyajım hem de neler sevdim olacak. Çünkü ilk elime gelenle başlıyorum. <sighs> Bu gerçekten, şu an bir şeyleri yıktım. Bu gerçekten benim şu an kanayan yaram. Maybelline'in Age Rewind fondöteni değil, kapatıcısı. Bayağı böyle aylar önce bir polemik yaratılmıştı bununla alakalı, işte Türkiye'ye gelmişti fakat açık rengi yoktu falan filan. New York'a gittiğim zaman Şubat'ta işte dedim ki böyle hani Türkiye'de olmayan bir şey alayım, hani <laughs> şeydir, adettendir. Ve kendi rengim olan en açık olan Fair rengini aldım. Arkadaşlar Bayıldım demek ne kelime. Ya tam benlik. Hani böyle çok hafif bir kapatıcılığı olan, çok güzel böyle parlak, sağlıklı bir görüntü veren gerçekten çok güzel bir kapatıcı. İlk başta sevmedim. İlk birkaç gün sevmedim ama başka bir kapatıcım olmadığı için kullandım. Sonradan aşık oldum ama döndüm derken tabii ki de böyle artık sonlara geliyor. Ama Türkiye'de bu renk yok. Bir diğer elime gelen ve yaklaşık 2 aydır aşk yaşadığım bir ürün. Bu Yves Saint Laurent'ın yeni Kiss and Blush'ları. Her stick'te, ya stick değil bu, ne deniliyor buna bilmiyorum. Ama iki tane farklı renk bulunuyor. Ve Yves Saint Laurent'ın yeni trendi farklı dudaklar yapmak. Yani mesela alt dudağınızı kırmızı, üst dudağınızı pembe ya da turuncu, pembe vesaire renk birleştirmek. Bana da ilk başta böyle zaten ürünü hani tanıtım amaçlı yolladılar. Bayıldım. Gerçekten çok farklı bir konsept bence. Zaten hani ben farklılıkları ve yenilikleri çok seviyorum. Bir de makyaj konusunda şöyle güzel bir şey var. Yani denemekten gerçekten zarar gelmiyor. Benim çok bayıldığım bir trend oldu. Ayrıca inanılmaz kolay dağıldığı için ben çok sevdim. Çünkü çok pratik bir makyaj oluyor genellikle. Hem zaten hem yanakta hem dudakta kullanabiliyorsunuz. Yanılmıyorsam sadece Sephora'da satılıyor. Gerçekten bayıldım. Benim favori bu, ya aslında favori seçmek çok zor. <laughs> Çünkü birincisi çok güzeller. İkincisi renkleri, evet ama benim, kusura bakmayın insanlar ama benim favorim 9. Hayır 6. Pardon. 6. Kesinlikle 6 numara. En fazla kullandığım ve neredeyse <laughs> bitmek üzere olan bu var aralarında. Ama onun dışında hepsinin rengi çok güzel. Bu turuncu, koyu bir turuncu ve böyle pembemsi bir turuncu. Mesela yakaladım. Bir diğer 2 saattir böyle gözüme kestirdiğim, çünkü çok büyük bir şey. Tek büyük bir şey bu. Bu L'Oreal'in kuru ve hassas ciltler için olan temizleme sütü. Benim cildim fazla hassas. Bu nedenle kendime temizleme ürünleri mi denir artık bulurken çok zorlanıyorum. Mesela yani kötülemek <laughs> istemiyorum ama Sephora'nın şu yeni çıkardığı, yani yanılmıyorsam yeni çıkarmış olduğu o böyle temizleme mendilleri var. Kırmızısını yanıma almıştım Los Angeles'a. Benim cilt tipime uymamış da olabilir ama böyle bir yakmak yok. Yani cilt, göz çevrem, gözüm o kadar yanıyordu ki en son artık sadece suyla temizlemeye başladım. Çünkü hani bir yere uğrayıp da yeni bir şey de alamadım bir türlü vesaire derken döndüğümde ilk defa bunu denedim. Ve gerçekten çok böyle nemlendiriyor, çok tatlı bir kokusu var. Yani çok tatlı derken ben çok fazla kokulu krem vesaire bunları sevmiyorum. Ama böyle çok rahatlatıcı, çok dinlendirici bir kokusu var. Kesinlikle gözümü yakmıyor, kesinlikle cildimi yakmıyor. Tek garip, henüz hani dezavantaj mı değil mi bilemediğim, gözümü bulandırıyor bir süre. Böyle yani gözüme kaçarsa yakmıyor ama nasıl diyeyim, Ya böyle bulandırıyor işte, bilmiyorum. Ama o da çok rahatsız bir şey değil. Çok rahatsız edici bir şey değil. Böyle bir iki suyla duruladığım zaman geçiyor zaten. Bu Urban Decay'in sprey bazı, yani makyaj öncesi bazı. Bunun kokusu. Demin dedim ki kokulu bir şey sevmiyorum ama bunun kokusuna aşık oldum. Gerçekten Hindistan cevizi gibi kokuyor. Böyle nemlendiriyor. Aynı zamanda ben bunu hep makyaj altına uyguluyorum. Bitecek, çok korkuyorum. Gerçekten beni çok korkutuyor bitecek olma fikri. Ama çok güzel kokuyor. Çok gerekli bir şey mi bilmiyorum. Ama biz kızlar böyle şeyler seviyoruz. Coachella'ya gitmeden bir gün önce yine son gün işlerimi hallediyorken her zamanki gibi İstinye Park'taydım ve Kiko'nun daha önce ben hiçbir ürününü kullanmamıştım. Hazır mağazası oradayken birkaç bir şeyini deneyeyim dedim. Girdim ve böyle resmen en renkli şeyleri seçmeye çalıştım. İki tane eyeliner aldım. Biri pembe, biri altın renginde. Muhtemelen makyajlarımı hatırlıyor olabilirsiniz. Demiştim ki hani Coachella'dayken işte bir farklılık olur, orada kullanırım. Coachella'dan döneli yaklaşık bir iki haftanın üstünde oluyor. Yani neredeyse <laughs> bir ay olacak. Ben hala renkli eyelinerları kullanıyorum. Özellikle altın rengine bayıldım. Yani baya böyle normal günlük çıkarken makyaj yapmıyorum çok fazla. Ama bu eyeliner'ı kullanıyorum. Çok güzel görünüyor bence. Çok böyle farklı bir hava katıyor. Bir diğer bahsedeceğim iki ürün. Aslında ikisi de yeni değil hiçbir şekilde ama benim uzun zamandır kullandığım ve madem size şu an kullandığım şeylerden bahsediyorum. Biri Gimme Brow. Bu benim yanılmıyorsam ikinci ya da üçüncü Gimme Brow'um olabilir. Burada kaş demişken bunu söylemek için sanırım birazcık geç kaldım. Şu an Mayıs'ın artık ortasındayız ama yine de sizinle bunu paylaşmak istiyorum. Benefit kaş standlarında yaptıracağınız her türlü işlemden elde edilecek kar 31 Mayıs'a kadar Açev ve Mor Çatı'ya bağışlanacakmış. Ben bunu duyduğumda paylaşmayı çok istedim ama bir türlü böyle bir video konseptim olmadı falan derken şu an söylüyorum, hala 15-16 hatta günümüz var. Ama bu videoyu yarın koyacak olsam 15 günümüz falan var. Eğer Benefit Kaş Barlarında herhangi bir işlem yaptırırsanız unutmayın ki bir yandan da bağışa yardım etmiş olursunuz. Devam ediyorum. Kaşlarımı birazcık toparlattırdım. Ama konumuz bu değil. Bir diğer gerçekten çok fazla sıklıkla kullandığım ürün They Are Real maskarasının primer'ı. Böyle kahverengi ama çok çok hafif bir kahverengi. Neredeyse maskara var yokla arası. Geçen dediğimde o kadar uzun zamandır bu videoyu çekmiyorum ki. Yaklaşık bir 2-3 ay önce falan herhalde. Çok fazla böyle turuncu far isteğim kabarmıştı. Ve araştırıyordum işte ne alsam vesaire derken o sırada Merve videosunda Inglot'tan bahsetti. Ben de bayağıdır Inglot'u denemek istiyordum. Daha önce hiç denememiştim. Gittim bir Inglot standı Ben şeydekinden aldım, Cities'dekinden aldım. Başka nerede var doğrusu emin değilim. Orada kendi paletinizi yaratabiliyorsunuz. Ben de her zaman bende olmayacak olan renkleri birleştirmeye çalıştım. Yani kabul ediyorum, şu ikisi böyle ultra farklı bir renk değil ama aslında biraz farklı. Favorim bu turuncu far oldu. Baya baya böyle her gün turuncu farla çıkabiliyorum yani dışarı. Bir diğer artık makyaj yapmıyorken bile kullandığım bir şey. Yani o kadar hiç sıfır makyaja bile kullandığım bir şey Becca'nın highlighter'ı. Sephora lansmanında bize işte böyle birkaç ürün hediye ettiler ve aralarında Becca'nın bu highlighter'ı da vardı. Arkadaşlar hani böyle highlighter gibi <laughs> highlighter, hani resmen bir kilometre öteden görülebilecek bir highlighter. Ama çok güzel. Bilmiyorum, baya baya hoşuma gitti. Bu nedenle her zaman makyaj çantamda resmen bu da var. Şimdi de biraz böyle aksesuarlardan bahsetmek istiyorum bu aralar. Çok fazla aksesuar merakım kabardı. Ben eskiden böyle daha fazla gümüş rengini severdim. Yani benim göz zevkime daha fazla hitap ederdi. Fakat her şey değişebiliyor. Şu an deli gibi böyle altın rengini beğeniyorum. Hatta o kadar ki bakın, ben her zaman taktığım tek bir aksesuar vardı. O da Pandora bilekliğim. Bunlar yüzünden şu an Pandora'mı takamıyorum. Diğer favorim aksesuar konusunda boş gözlükler. Şimdi ne kadar yakışıyor, ne kadar yakışmıyor çok emin değilim. Bence kötü olmuyor. Ama gerçekten bayıldım. Bu gözlüğü ben New York'ta sokakta bir adamdan almıştım. Hatta hem bunu hem de gümüş rengini aldım. Ama biliyorum ki şu anda her yerde zaten satılıyor. Bu tarz gözlükler çok fazla sağlıklı değil. Buna çok eminim. Ama çok nadir takıyorum. Sanırım bu kadarcıktan bir şey olmaz. Size bahsetmek istediğim... Son şeye gelmişiz zaten. Evet. Bir diğer şey. Bu arada kilodan bahsedeceğim de biraz. Kilo demişken son videomun altında birkaç tane şey diye yorum geldi. İşte yanaklarının altında bir şey mi var, sakız mı var falan. Arkadaşlar neden biliyorum bana kondurmak istemiyorsunuz ama ben çok ciddi <laughs> kilo aldım. Yani yanaklarım olmuş 5'er kilo. Siz hala tabii iyi niyetinizden diyorsunuz ki ağzının içinde işte sakız mı var, yemek mi var falan. Hayır arkadaşlar, yanaklarım gerçek. Ha, böyle şey diyen olmuş işte dişin mi şiş falan. Yok değil. Yanaklarım gerçekten 5'er kilo falan oldu. Ben zaten yanaklı bir insanım. Bir de biraz daha kilo alınca iyice yanak yanak oldum yani. Yüzüm şu an yanaktan ibaret. Bunun farkındayım zaten. Sonra tabii ki de kilo aldığımı fark edince dedim böyle bir tık daha sağlıklı ve bir tık daha az kalorili, çok kalorisiz besleneyim yani. Kendim için yeni bir şey keşfettim. Bu Nestle'nin böyle granolası.
<sighs> Arkadaşlar yani üzgünüm ama bağımlılık yapıyor. Ben ne yapıyorum ama? Ben alıyorum bir tane muz. Ha bu arada neyse tamam, bir dakika şunu bir anlatayım. Ben alıyorum bir tane muzu. Muzu eziyorum. Üstüne light yoğurt ya da herhangi bir yoğurt koyuyorum. Üstüne de bu granolayı döküyorum. Mükemmel oluyor. Yani bağımlılık yapıyor. Her gün ve her zaman onu yemek istiyorsunuz. O derece. Sorun ne biliyor musunuz? <laughs> Böyle işte kendimle gurur duyuyorum falan. Hani böyle az kalorili bir şey yiyorum. Ama o kadar çok yiyorum ki. Hani bir kilo bunu ye, hani bir kilo bunu yemişsin, ha gitmişsin hamburger yemişsin. Çok ya tamam, okey, bu daha sağlıklı ama ben abarttım birazcık. Yani bayağı bunun da sonuçta bir ayarı olmalı. Şimdiden söyleyeyim, az kalorili bir şey değil. Ama en azından sağlıklı. İki tane çeşidi var. Biri bu kırmızı meyveli, bir tanesi de ballı. Ballıyı da denedim ama bence bu daha güzel. Mutlaka deneyin ve denerseniz bana mutlaka yazın. Mutlaka yazın. Bakın muzu ezin. Üstüne normal bildiğimiz yoğurt ve üstüne granola. Mükemmel. Kameram kendi kendini kapatmadan önce ben kapatayım. Bir sonraki video artık muhtemelen bir sohbet videosu olmayacak. Bu arada bugün çok güzel bir haber aldım. Demiştim ya ben biraz son dakika insanıyım. Bir önceki videoda işte bir şeyler şu an ters gitmek üzere. Ters gitmedi. <laughs> Hayat bana yine son anda güldü. Evet, çok güzel, çok hoş bir video oldu bence. Yani en azından öyle umuyorum. Umarım biraz kafanız dağılmış, keyif almış ve belki de yeni bir şey öğrenmişsinizdir. Sizi çok seviyorum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.